Diana Vel'Koz, Mundo Jhin. Evet, Bronze Pix. Karşıda Milio, Viego, Ashe. Şimdi bir Ornn, bir tane de Syndra gelir. Lık Alt F4'ü koyarım. Uğur, Urtgört, Nasus, Joey. Dari olmaz da. Dodge please. Vallahi Dodge please. GP düşünüyorum ya. Ne diyorsunuz GP'ye? Ha? Neither the Flames. Ile birlikte bak böyle. Hatta şöyle. Bunun botun yerine de perfect timing mi alsak ya? Daha iyi gibi. Ya adam scale olacak. Biz de scale oluruz bu oğlum. Takımda tank da var. Bayağı iğrenç. İnşallah Dodge gelir. Allah'ım lütfen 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 lose almak istemiyorum. Dodge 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 dodge. Riot K-9 Nasus'la geldi çocuğu baksana. Milio mid lane mi la? Joey mi support? Allah adam da scale olacak. Ben de scale olacağım. Ondan aldım ya Nasus'a karşı daha hani böyle ben de böyle scale olayım istedim. Camille Angle değil ya. Nasus'u side lane'de nasıl durduracağız, o çok büyük sıkıntı. Ya o Jhin hani böyle Nasus falan kesemez yani. Fight'lara aktarabilmemiz lazım oyunu arkadaşlar. Long Sword aldım ya. Aslında Doran Blade de alabilirdim ha. Ne diyorsunuz? Neyse, Long Sword olsun ya. İlk base'de Sheen for sure. Late'e kalırsa lose. Belli olmaz. Ya Nasus'u durdurduğumuz sürece late'de biz daha güçlüyüz. Ya tam böyle GP'lik oyun ya. Böyle Milio, Ashe, hani Joey. Ben öldüm biliyor musunuz? El var mı lan? Jhin. Onun flash'ı yok. Öldürün onu. Güzel. Bu.
Minions have spawned. An ally has been slain. An enemy has been slain. Double kill.
Güzel. Güzel, fena değil. 3 kill aldık. Onlar 2 kill aldı. Hani fight uzun sürer diye TP attım. Yoksa zaten top'a falan atmamız gerekebilirdi her halükarda. Şimdi flash'ımın gitmesi tabi bayağı sıkıntı oldu. I believe that's worth it. Yok abi, worth falan değil ya. Allah worth değil. Üzülerek söylüyorum. Ya muhtemelen de bir de ilk gank'i de biz yiyeceğiz sanki ya chatim. Potumu içtim. Evet, şu an muhtemelen ilk gank'i de biz yiyeceğiz ya. Ne yapacağım bilmiyorum.
Tamam, wave'e odaklanacağım. Şu an burayı riske atacağız. Tamam. Flash'ım olmadığı için şu an adamı da pressure'layamayacağım. Viego da şu an top side'a çıkıyor olabilir. Yine base atıp şey alacağız. Base atmaya da bilirim ya. Base attım, fake'i verebilirim. Base atarsam şeyi unutmamız lazım. Sheen'i. Sheen'im ya, evet, TP'yi atmamız işte buna mal oldu ya chatim. Allah, TP'yi atmamız hani şu an Sheen'i bayağı bir süre alamayacağımız anlamına geliyor. Neyse, scale olmak istiyoruz. Bana şu an acil yardım lazım. Joey Moy de burada. Akında.
You have been slain.
Kimse gelmedi ya. Mundo koşuyordu da işte dayanamadım Mundo'ya kadar. Adamlar 3 top. Zoe Support bile gelmiş. Bizimkiler bari botta bir şey yapabilse ya. Botta da bir şey yapamıyoruz. Mundo da öldü. Allah korusun.
An ally has been slain.
Var golemi verdirtmedik de adama. Bayağı şu an danzo bir oyun. O Zoe böyle oynayacak. Yani o Zoe şey yapmayacak muhtemelen. Dive atabiliriz aslında buna ya. Gelmiyor ki adam. 6 olacak ya. Evet, oldu. İnşallah şu an Viego'ya kafa atmıyoruzdur. Ama bir kere aslında adamı öldürebilseydim bayağı tatlı olurdu. Şu an W'm yok. Adam bana bir W atarsa sıkıntı çıkartır. O yüzden ona göre oynuyoruz. Burada bir freeze. Ki bir şeyler çıkar oradan da çıkmadı. Tamam, base TP yapacağız. Nasus çok daha pis scale olacak ya benden.
A slow death will be their reward.
Bu da iyidir ya. Hiç yoktan bir tane ghost aldık. W'm yokken çok büyük sıkıntı biliyor musunuz burası? Şu an Viego da burada olabilir.
Hack their kidneys out.
Flash atacağım. Yok, iyiyim. Tamam. Aslında burada şeyle oynayabilirim ya. Mundo gelse. Nasus'un ultisi yok, Ghost'u yok yani. Şimdi de kesemiyorsak ne zaman keseceğiz adamı? Bence bayağı iyi. O öldü. Bunda bu da ölecek. Flash'ı yok, Ghost'u yok. Hiçbir şey yok oğlum, kaçma kaçma. Kaçma, bas Ghost'u. Çok iyi. Pushla pushla, bayağı iyi. Plate de alsana Mundo öküzü. Çocuğu salak seni. Plate almadı adamlar. 175 gold için millet birbirini bıçaklıyor normalde. İğrenç bir kol. Aha hadi lan, çok iyi. Çok iyi flash aldık. Item bitti ya. Daha dive yemem bence kolay kolay. Ulan ulan Vel'Koz. Ulan eşek koz. Sen de mi öldün? Evet, Mundo da öldü. Bravo ya size. Harbi ananızı ya. Harbi Herald'ı da verdik. Diana gittiği her yere öldürttürüyor ya. Hiçbir şey de yapmıyor biliyor musun? Conqueror muted. Bota gitti, botu da öldürdü adam. Ben bence bu wave'i direkt öldüreyim chatim, yoksa dive yiyebiliriz. Aa. Abi ben buna ne yapayım ki ya? Ne yapabilirim yani bilmiyorum oyunda. Mundo biraz daha yaklaşsa ulti basacaktım da Mundo da gitti Wraith'e. İşte biz de botu öldürdük. Adamlar Nasus Herald'ı koyabilirdi ya tapa. Koymadı ama. Ha şey, Herald Viego'daymış lan, ben Nasus'ta gibi görmüştüm. Ya aklımı aldı onun oğlu ya. Benim yine burayı bir hızlı... Mundo var mı bir şeyler? Viego geliyor. Wave'i clearlarım ama bence ya.
Ben öleceğim burada ya. Şu varili patlatamazsam öleceğiz. Hazır olun. Lan adam zaten ölecekti aslında, direkt böyle bir Q aralığı bırakmak istedim de gene fena değil ya. Hani böyle bir Q daha atmazsam ölmeyecek sandım chat. O yüzden hani şöyle şöyle yaptım. Adam vurdu, öldüm. Çok iyi, çok iyisin. Hadi. Bizim iki mal izliyor abi ya. Cini iki mal izliyorlar. Allah şuraya TP atıp wave'i de ittirebilirim. Güzel oynadım. Hadi Mundo. Mundo onu da. Mundo bir tane varıyla vurun oğlum. Hadi lan Mundo. Mundo hadi lan. Bu da öldü. Bayağı huge. Büyük shutdown alacağız. Yok, alamadık. Çünkü mid yok. Ya abi ne yapıyorsunuz ya? Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Ya şurası nasıl böyle olur ya? Buraya mı atsam ultiyi? Atmıyordum. Şuraya abi oynayalım. Milio top, Milio top, Milio, Milio top. Let's play. Come. Gel gel oynayalım ya. Ha, Mundo ölmüş ki. Bacısını s**tiğimin oğlu.
You have slain an enemy.
O da öldü. Aa, ölmedi.
An enemy is unstoppable.
Güzel. Mundo gene yok ya. Hiçbir zaman yok. Güzel bir shutdown aldık. Ben bir tane kill aldım. Drake'i bence alırız ama. Salak yine yürürken ultisini kullandılar. Aldık Drake'i, aldık. İnşallah yani. Top'a TP atmayı düşünüyorum ya. Far böyle top'ı dibine kadar ittirebilmek için. Şu an zaten benim TP'm çok güçlü değil. 10 levelim chat. Zayıfım oyunda da. Şu an alabildiğim farmı alsam kafi. Koşup bir wave daha ittirirsem okey. Riskli ama bayağı. Öldüm.
Viego'ya şey vermedik Allah'tan. Oğlum biz daha bayağı ölürüz. Abi Mundo aslında doktor değilmiş ama kendisini doktor zannediyormuş. Char yavaştan daha oturmadı. Daha benim char'ın yavaştan oturması için daha bayağı var, biliyor musun? Hadi lan Diana. Hadi lan. Bunun oğlu. Aha dur bakayım. Ben de bırak. <laughs> Nice nice.
Has been slain.
Adam kuleye vurduğunda Vel'Koz. Farm up, farm up, farm up. Bak bak Mundo'ya baksanıza. Mundo bayağı çocuğu ya. Harbiden bak. Tamam ben yani 4-8 falanım ama ben yine elimden geleni deniyorum yani. Bizim adam direkt çocuğu. Yani direkt satıyor bence. Öldü mü? Çok iyi. Cin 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 cin. Ay mananı senin be. Lal. Shutdown. Güzel. Bu kim? Anasının kaçın. Kaç kaç. İstersen yol gösteririm kaybol bol bol bol. Navori bitti. Sanki bizim Mortal Reminder almamız lazım ya. Şunu. Hani Dominik de sağlam kayar da şu hani Nasus'un healing'i için de elimizde bir koz olsun ya. Adamlar baronu almasın. Sakın ölmeyin. Bir 13 level olmam lazım ya. Ha, verdik mi baronu? Barona var mı şeyler ya? Oynarız ya. Of vurdum lan.
An enemy has been slain.
Helal. Çık.
You have slain.
Hadi be bir de W'yu bassam. Diana kaçarsa okey yine de. Bir anda dönmedin mi?
Has been slain.
Dön lan. Helal.
Has been slain.
Oğlum görüyorsun adamı. Kanka gördün adamın orada olduğunu ya.
Is legendary.
Tara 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 tara. Nice flash dog. Okay.
Ace.
Biz mi bana? IFTP, IFTP, we can look Nash. Nash guys, Jhin. Bitir ya bitir. İğrenç bir call verdim ama iyi. Tuttu. Şu an tamam, ben biraz daha işe yararım. Bitim. Bence give ya. Give, give. What about give? Give this. Give this, give this clear waves. Yeah, give. Don't risk. Don't risk ya, bırak oğlum bak wave clearlayın diyorum, Herald'ı falan kesin yani. Allah çocukları ya.
Adamı diyorum ki Herald'ı kes. Bizimkiler hala serserilik peşinde yani. Jhin sakın Jhin. Ölürsen oyun biter. Diana boş yapma oğlum.
Your team has destroyed.
Yanımda durmuşsun, sağ sol yapıyorsun. Onun yerine gidip midi tutsana eşşoğlunun eşeği. Shield bow alacağım chat. Ultimi bekleyin. Şu an harbi ben iş yaparım ya. 3 item oldum. Güzel comeback attık. Bekle. Bak bir bekleyin. Grup grup ok grup please please. Not sure and you. Abi bırak şu krag mırak. Ha, arkaya TP geldi. Arkaya TP geldi. Arkaya TP. Bana bak, bana bak.
An enemy has
Bir tane daha varili kırsam. Bak yok adamlar kör. Yalnız fight fena başlamadı biliyor musunuz? Nasus'un birazdan ultisi bitecek.
been slain. Killing spree.
Güzel. <laughs> Ne salak herifsin ya. Kim o? O da adam bir reset aldı hepsinden. O da öldü.
An ally has been slain.
Atacağım bir de ulti atacağım, almasınlar kuleyi. Oha lan ne vurdu milyon. Acil şu shield bow'u almam lazım, dayanamıyorum. Bak bak Mundo geldi. Mundo geldi lan, Mundo geldi. Okey. Tamam çıkalım. Bravo bu. Gel mid devam, mid devam, mid devam gel.
Has been slain. Your team has destroyed a turret.
Yürü yürü yürü. Elim kalkmıyor ki. Bir Frozen at, bir W attı adam. Elim kalkmıyor. Acil stack almam lazım. Ölüyorum. Çıksak mı? Benim şu an ölmeden oynamam lazım.
Down. Has destroyed the turret. An enemy has been slain.
Çık. Çık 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 çık. Direkt çıkıyor. İnşallah wardlu değildir. Ben bunu alana kadar bayağı zaman geçecek ya sanki. Köpeğe eğitimi verdik ya. Bot ve abi bizim yine grup grup. Allah grup olmamız lazım. Nasus'u bota çektim de şimdi bir şeye gideceğim. Yok yok, Nasus gelirse ölürüm oğlum. Adamlar beni uzun çiğ izlerse. Evet, adamlar gözümüzün önünde baron mu alıyor?
An enemy has been slain.
İyi. Helal lan. Vallahi helal olsun size. Diana var ya, vallahi taşıdı ya. Adam daha biz gitmeden iki kişiyi öldürdü.
Destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Ama patlıyordu adam, şey oldu. Panky 2000. <laughs> Oh! Oh be lan, en son ne zaman 2000 üst üste aldım hatırlamıyorum. Oh be. Oğlum oğlum. Panky'nin Diamond 3 macerası kısa sürdü. Aman ya Rabbi, usta üst koridor. Uğra.